Merhaba arkadaşlar, yine güzel bir gündeyiz. Aa, ödev günü. Hadi ben uyuyorum.
Hadi kalk bakalım, şimdi ödev yapacağız.
Ne yapıyorsun ya?
Hadi kalk bakalım.
Bak o şey servis değil.
Evet arkadaşlar, burada şeylerimiz falan var. Müzik aletleri. Burada en son müzik çalışıyorduk.
Hap koydum, hap koydum.
İbrahim'in ödevleri.
İçine de hap koydum. Karimaşan.
Evet. Şimdi arkadaşlar, bu arada İbo biraz hasta.
Zaten çok geç.
Bu yüzden biz video atamadık. Yani kızmayın. İbo'ya ben dün şeyler yaptım. yirmi dört soruda sosyal bir ay, hayat bilgisi dersinden. İbo ikinci sınıfa gittiği için hayat bilgisi dersinden sınav yaptım. Sosyal bilgilerden bir yanlışı. Şu soru. Matematikten ise üç yanlışı. Şunlar, şu üç soru. Bunlar hepsi doğru. Şimdi arkadaşlar ilk olarak İbo bunu yapacak.
Geometrik, geometrik.
Dur, ilk bir matematik çöz.
Hayır, geometrik çizmez.
Ondan sonra bunu ben sana sınav olarak getirdim. Şöyle. Bu İbrahim'e sınav. Sonra bu ödev. Bunu, bu Türkçeleri de sınav olarak getirdim. Şöyle. Sınav ilk önce bunu yap, ben de ödevimi yapayım. Şunları alalım. İbrahim de oturuyor. Başlat.
Bir dakika, sen şimdilik bunları yapıyorum.
Evet. Ben de testlerimi çözeceğim. Şöyle.
Şey, bakayım.
Hmm. Hmm. Güzel. Burayı yapacağım. Evet.
Evet. Burada vlogumuzu sonlandırıyoruz. İbrahim yaptı ödevi. Şöyle. Görüşürüz. Bay bay.